Kardeşlerim merhaba. Tekrardan Afyon'dan sevgiler. Akabinde şöyle bir ağaçlarımı çekeyim, güneşimi çekeyim. Ondan sonra mesajımı vereceğim kardeşim. Evet kardeşlerim, bu güzelliği çektikten sonra, güneşimizin doğduğunu da çektikten sonra mesajımı veriyorum. Evet, özellikle evi yanan, yani evleri yanan yerlere mesajım. Evet kardeşim, anılarınız gitti, hatıralarınız gitti, emekleriniz gitti. Çok zor bir durum, evet. Doğru, haklısınız. Ama güçlü durmak zorundasınız, evet. Yani P K K'lılara karşı güçlü durmak zorundasınız kardeşim. Dik duracaksın, güçlü duracaksın, akabinde devletine sahip çıkacaksın. Devletine sahip çıktığın müddetçe Allah'ın izniyle umutlar ne olacak? Yeşerecek. Yani her şey sizde bitiyor kardeşlerim. Şimdi biz Türk milletiyiz değil mi? Türk milleti çalışkandır, zekidir, akabinde dik durur değil mi kardeşlerim? Yani korkmayın. Devletinize sarılın, devletinize sahip çıkın. Evet. Evet kardeşim, tam zamanıdır. Yani zekiyiz, çok zekiyiz. Türk milleti çok zekidir. O yüzden aklımızı çalıştırmanın tam zamanıdır. Ne yapacağız? Devletimize sahip çıkacağız. Akabinde ne olacak? Umutlar yeşerecek. Güzel günler gelecek Allah'ın izniyle değil mi? Evet kardeşlerim, sürem doluyor.